Kardeşler, kanun, altı kanun saydık. Bir, dolu dolu çocuk sevgisi. Öyle canım yavrum filan, çiçek miçek, onlardan söz etmiyorum ben. Peygamber ve namaz ne demek biliyor muyuz? Biliyoruz. Namazı bile çocuğu için bozan bir peygamber var ya. Sevgi budur. Sevgi. İki, doya doya dua. Bir saat, iki saat. Sadece hasta ve yaramaz çocuğa değil ha. Asıl çocuk sağlamsa, iyiyse, asıl dua o zaman zaten bozma bunu ya Rabbi, daha iyi yap diye. İyinin iyisi var. Üç, ne görmek istiyorsun ileride? O muameleyi yapacaksın. Mücahit çocuk yetiştirmek istiyor. Çocuğun eline çatal bile vermiyor gözüne batırırsın diye. on yaşında kız çocuğu hala domates soymamış, müthiş bir anne ve eş olarak yetiştiriyor. Şu kadar ki tencereye hiç tutmamış kız. yirmi beş yaşında hazır çorbayı kaynatmayı bilmiyor. İyi bir anne olacak ama, iyi bir eş olacak. İyi bir itilmiş eş yapıyorsun sen onu. Ne görmek istiyorsun? Ne bulmak istiyorsun? Doğduğu günden itibaren o eğitimi vereceksin. Öyle davranacaksın. Benim oğlum, benim oğlum alimdir. Bitti. E şimdi kitap yırttı, yırtsın. Alimdir bu. Diyeceğiz. Ve sabır. En az Nuh Aleyhisselam kadar sabredeceğiz. Sabredecek. Bıkmak, usanmak, beddua etmek yok. Ve çocukların oyun hakkı. Ama put oyunlar değil. Putperestliği teşvik eden, zinayı kışkırtan oyunlar değil. Helal, mubah, caiz oyunlarla çocuklarımızı oynatacağız. Bilhassa çocuklarımızı tabiatla buluşturacağız. Ormanlarda çocuklar kaybolsun, saatlerce birbirlerini arasınlar. Otların içine düşsün, kaybolsun çocuklar. Derelerde ayaklarını yıkasınlar. Bu tip oyunları, şu teknolojik çıngırlardan kurtarmak lazım çocukları. Nasıl olsa bu teknoloji çocuğu bir gün bulacak. Bari çocuğun küçüklüğü tabiatla iç içe olsun. Ve Medine Kanunu. Kanun No altı, bütün kanunların kanunu. Çocuğu eğitmeye gerek yok. Kreşlere gerek yok. Anaokullarına gerek yok. Hiç öğretmenlere gerek yok. Herkes anasını yetiştirsin. Çocuğunun anasını yetiştiren çocuk yetiştirmiştir. Anasını yetiştirmeyen saksıda çocuk büyütecektir. Ne kadar büyütürsen artık. Bu kanunlar Medine kanunlarıdır. Buradan Üsameler çıktı, Enesler çıktı, Abdullah İbni Abbaslar çıktı, Abdullah İbni Zübeyirler çıktı. Radıyallahu anhum. Ve bizden de ne çıktığını hep beraber görüyoruz. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.